Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Evet, Türkçe dersimiz birinci dönem ikinci yazılıya birlikte hazırlanıyoruz. Evet, hemen çekim ekleriyle başlıyoruz. Birinci sorumuz altı çizili çekimli fiillerin kip ve kişileri, yani zamanlarını ve kişilerini birlikte bulacağız. Başlayalım. Umudunu yitiren bir insan hayata karşı gücünü kaybeder. Bakın insan ne? O olduğu için sevgili öğrencilerim. Üçüncü tekil kişi. R, R eki de neydi? Geniş zamanda. O zaman şöyle diyelim. Evet. Geniş zaman üçüncü tekil kişi. Evet, devam ediyorum. Çevremizde başarısız olduğunu artık denemeyeyim diyen insanlar. Evet, denemeyeyim. Bakın burada ben denemeyeyim değil mi? Birinci tekil kişi. Burada denemeye A E. A E eki de neydi? İstek kipiydi. O zaman şöyle diyelim. İstek kipi, evet, birinci tekil kişi. Evet, aşağıya gelelim. Diyen insanlar görüyoruz. Bakın. Neydi? Yor eki, şimdiki zaman eki. Görüyoruz. Kim görüyor sevgili öğrencim? Biz görüyoruz. O zaman nasıl yazacağız? Şimdiki zaman. Evet, şimdiki zaman biz dediği için birinci çoğul kişi. Güzel, devam edelim. Oysa insan umudunu korumalı. Bakın malı, meleki neydi? Gereklilikti. Bakın insan derken yine o olacak. Yani üçüncü tekil kişi olacak. Şöyle yazalım. Malı meli gerekli olduğu için. Evet, gereklilik kipi üçüncü tekil kişi. Evet, burada da sağlayacak, cak, ecak, e, acak neydi sevgili öğrencim? Gelecek zamandı. Evet, sağlayacak olan ne? Bakın yeniden ayağa kalkmaya sağlayacak. Çünkü umut, yani ayağa kalkmaya sağlayacak olan ne? Yine o. Yani üçüncü tekil kişi yazalım. Acek, ecek gelecek zaman olduğu için. Evet. Gelecek zaman üçüncü tekil kişi. O sağlayacak. Kim sağlayacak? O sağlayacak. Yani üçüncü tekil kişi. Evet, çekimleri de bu şekilde yapıyoruz. Evet. İnsanın umudu kaybolmasa. Bakın sase neydi? Şarttı değil mi sevgili öğrencilerim? Evet. Yine e, umudu kaybolmayacak olan ne? O. O kaybolmasa bakın. Umut yerine o kaybolmasa. Yani üçüncü tekil yine. Sasede şart kipi olduğu için şöyle yazalım. Şart kipi virgül Üçüncü tekil kişi. Bu şekilde yapıyoruz. İkinci soruya geliyoruz şimdi, on beş puanlık. Aşağıdaki metinden üç adet zarf bulup altlarını çizerek türlerini belirtin diye söylemiş. Bakalım akşam zaten e, zarf deyince ne oluyor sevgilerim? Bizim öğrendiğimiz sekizinci sınıf, e, yedinci sınıfta zaman zarfı, bir de ne var? Durum zarfı. Bunlarla işlem yapıyoruz. Akşam bakın hemen zaman değil mi? Fatma teyzelere misafirliğe gideceğiz. Ne zaman? Akşam. O zaman zaman zarfı değil mi? Zaman zarfı. Zaman zarfı için ne zaman diye soru soruyoruz. Durum zarfı için de nasıl diye soru soruyorduk. Oysa sevdiğim pek söylenemez. Yani söylenemez. Ne söylenemez? Nasıl söylenemez? Pek söylenemez. Bakın ne yapıyor? Zaten fiilleri nitelediği için pek söylenemez. Bu da yine şöyle miktar zarfı diye söyleyelim. Evet. Bana pat diye matematik soruları soruyor. Nasıl soruyor? Bakın yine fiile soruyorum. Nasıl soruyor? Pat diye soruyor. Evet, pat diye soruyor. Nasıl? Bakın nasıl sorusunun cevabı pat diye. O zaman neydi? Durum zarfı. Evet, durum zarfı. Geçen hafta bakın yine zamandan bahsediyoruz. Ne zaman? Bakın sordu. Ne zaman? Geçen hafta. Evet. Ne zaman sorusu zaten zaman zarfı oluyor. Onlar bize gelmişlerdi. Yine sordu. Evet. Bakın ne yapıyor? Nasıl e, sordu? Yine sordu. Evet, o zaman bu nedir? Nasıl sorusunun cevabı durum zarfı. Devam edelim. Annemle sohbet ederken birden bana dönüp üç kere dokuz demesin mi? Evet, ne zaman? Annemle sohbet ederken. Burası boydan boya zaman zarfı. Ne zaman? Annemle sohbet ederken zaman zarfı. Bana dönüp üç kere evet dokuz demesin mi? Böyle sorulunca bakın üç kere dokuz burası zarf değil, e, ismi nitelediği için böyle sorulunca çok heyecanlanıyorum. Bakın bir kere çok heyecanlanmak e, nedir? Miktar zarfı. Önce şunu yazalım. Evet, çok heyecanlanmak miktar zarfı. Evet, ne zaman? Bakın heyecanlanıyorum. Ne zaman? Böyle sorulunca. Burası da zamanı belirttiği için evet zaman zarfı diye yazacağız. Evet, geçen gün bakın yine zamandan bahsediyoruz. Hemen artık uzatmayalım. Zaman zarfı. Öğretmenden yıldızlı bir aferin bile aldım. Ama Fatma teyze sorunca işler değişiyor. Ne zaman değişiyor? Fatma teyze sorunca, sorduğu zaman. Yani yine zaman zarfı.
Evet. Bilemedim yine tabii. Evet. Ne yapamam? Yine bilememiş. Evet. Evet. Başımı aşağı eğdim. Bakın fiili eğdim. Ne zaman ya da nereye yön e, söylediği için aşağı eğdim dediği için bakın fiili yer yön yönünden nitelediği için bu da yer yön zarfı aşağı kelimesi. Evet, bunlar yeterli olacaktır. Şimdi metinle ilgili sorularımız var. İnsan yemek kültürü doğallık, sadelik ve lezzet üzerinde kuruludur. İtalyan yemek kültürü doğallık, sadelik ve lezzet üzerine kuruludur. İtalyanlar yemek yaparken az malzeme kullanır ancak malzemenin taze ve kaliteli olmasına çok önem verir. İtalya'da en bilinen yemeklerin başında pizza ve makarna gelir. Makarna domates sosu, peynir, zeytinyağı ve fesleğen gibi basit ama uyumlu malzemelerle hazırlanır. Pizza ise genellikle ince hamurludur ve taş fırında pişirilir. İtalyan mutfağında zeytinyağı önemli bir yere sahiptir. Yemeklerde sıkça kullanılır. Ayrıca peynir çeşitleri, parmesan, mozzarella, deniz ürünleri, sebzeler ve hamur işleri yaygındır. Tatlı olarak tiramisu ve gelato İtalyan dondurması oldukça meşhurdur. Buna bu metne göre İtalyan yemek kültüründe kullanılan malzemelerin özellikleri nedir diye soruyor. Bakın şurada ne demişti? Ancak malzemelerin taze ve kaliteli olmasına ne yapılmış? Önem verilmiş. Bir de İtalyanlar yemek yaparken az malzeme kullanırlar ama taze ve kaliteli olmasına önem verirlermiş. O zaman şöyle yazalım. Az malzeme evet kullanırlar. Virgül koymayabiliriz. Çünkü bağlaç kullanacağız. Ama taze ve kaliteli olmasına. Taze ve kaliteli olmasına ne yaparlar? Önem verirler diyebilirsiniz. Veya taze ve kaliteli olmalıdır da diyebilirsiniz. Yani bunu şu çok önemli çünkü e, kendi cümlelerimiz olması önemli. Mesela az malzeme kullanılır ama taze ve kaliteli olmalıdır. Soru öyle sorduğu için taze ve kaliteli olmalıdır. Soruya göre cevap verelim. Devam edelim. Metin türlerini soruyor. Bu metnin türünü ve gerekçesini birlikte yazınız demiş. Ünlü yazar Orhan Kemal. Bakın belli oldu değil mi? on beş Eylül bin dokuz yüz on dörtte Adana'nın Ceyhan ilçesinde doğmuştur. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Genç yaşta zorluklar yaşamış. Eğitimi yarıda bırakmak zorunda kalmış. Çeşitli işlerde çalışarak hayatını kazanmıştır. Eserlerinde genellikle işçilerin, yoksulların ve küçük insanların yaşamını gerçekçi bir dille anlatmıştır. Roman, hikaye ve oyun türlerinde eserler vermiştir. Bereketli Topraklar Üzerine, Murtaza Hanım'ın Çiftliği en bilinen eserlerindendir. Bakın ne yapıyor? Orhan Kemal'in hayatından bahsediyor. Başka birisinin hayatını anlatmayı bize ne diye söylüyorduk? Biyografi diye söylüyoruz.
Cümle olsun. Bu metnin türü biyografidir. Çünkü metinde evet bilinen bir kişinin hayatı anlatılıyor değil mi? Bilinen bir kişinin hayatı. Tabii kendisi anlatsa bakın otobiyografi olur. Buraya şimdi dikkat çekelim. Üçüncü kişi evet, tarafından anlatılır. Yani bu vurgu yapmak için yaptım. Normalde tabii bunu ne yapmak lazım? Yazıyla yazmak lazım. Evet. Üçüncü kişi. Yani yazarken böyle yazalım. Rakam kullanmayalım. Bilinen bir kişinin hayatı üçüncü kişi tarafından anlatılmıştır diye de söyleyebilirsin. Anlatılmıştır. Yani nedenimiz bu. Biyografi çünkü başkasının tarafından anlatılacak. Kendi kendine anlatsa ne olur? Otobiyografi olur. Ee, birinci kişi ağzından olmadığı için üçüncü kişi olması burada bakın önemli. Yani bunu yazmazsanız öğretmeniniz on puanınızı kırabilir. Devam edelim. Hikaye, hikayeci metin yazacağız. Rüzgar, bavul, sokak lambası, gölge, sabır, düdük, yolculuk. Yukarıdaki kelimelerden en az beş tanesini kullanarak kısa bir öykü yazınız. Öykünüze başlık koyunuz. Ben şimdi örnek bir tane hazırladım uzun sürmesin diye açıyorum. Ee, öğretmenimizin evet, geceye açılan yolculuk. Evet. Bakın burada rüzgar başlıyorum, hemen kullanıyorum. Dar sokağın içinde uğuldarken elimdeki bavulu, evet bakın görüyorsunuz, sıkıca tutuyordum. Sokak lambası, evet burada bakın kullanılmış. Titrek bir ışık yayıyor. Yerdeki gölgem bazen uzuyor bazen kısalıyordu. Bakın gölge kelimesini burada kullandım. Bu sessiz gecede beklemek zor olsa da sabırla duruyordum. Sabır kelimesi. Çünkü bu yolculuk benim için sıradan bir gidiş değildi. Bakın yolculuk kelimesi. Hayatımda yeni bir sayfa açmaya karar vermiştim. Evet, bir süre sonra uzaklardan gelen düdük sesi. Evet, düş, düşüncelerimi böldü. Bu ses artık geri dönüş olmadığını fısıldıyordu. Evet, bu şekilde bakın zaten yazdım. Ee, düdük, sabır, yolculuk, bavul hepsini kullanmış oldum. Evet, şurayı kaydırmışım. Şu tabii birleşik olacak. Rüzgar yüzüme çarparken içimde hem bir hüzün hem de umut vardı. Bavulun içindekiler azdı ama taşıdığım duygular çok ağırdı. Sokak lambasının altından son kez geçip ardıma baktım. Gölge sanki beni durdurmak ister gibi ayaklarımın dibinde kalmıştı. Derin bir nefes aldım. Sabırla beklediğim bu yolculuk başlamıştı artık. Bilmediğim bir geleceğe doğru yürürken içimde sessiz bir cesaret büyüyordu. Bakın bu şekilde öğretmenimiz size dört, yani bu kadar çok vermeyebilir. İşte üç dört tane kelime verebilir. Bunlarla ilgili cümle oluşturun e, diye söyleyebilir sevgili öğrencilerim. Bu noktada dikkat edelim. Özellikle e, çekimli fiillere dikkat edelim. E, kiplerini bulurken zorlanabilirsiniz. Evet, diğer derslerinizi de çekeceğim. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.